Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ice Cırayam dört oynuyoruz. Tabi ben değil, kardeşim oynuyor bugün. Şöyle şu cüce. Geç hadi ya.
Modu değiştirdim.
Şurada bakayım. Allah Allah. Tekrar bir gir çık yapacağız. Kastı arkadaşlar.
Dur bir. Dur bir.
Evet, gene bir şeyler istedi, geç. Haydi direkt. Evet, tekrar başladık, geçiyoruz.
Geç şunu. Heh.
Evet, başladık gene.
Düzeltme ekranı.
Herhalde gene kasar diye düşünüyorum. Kasarsa mecburen videoyu bitirmem gerekebilir.
Yok.
Ha, salyangoz geldi.
Ne oldu lan?
Aa, arkadaşlar genelde o yakalamıyordu. Dondurdu bir şimdi bizi. Say yürü hadi kaç.
Dondum.
Evet, kaç çabuk deli.
Ya. Oh!
Oha!
Koştu.
Arkadaşlar böyle olması gerekmiyordu. Çok çabuktu.
Yeni modu böyle ya.
Ee, bu, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu videodan da bu kadar. Ve bir dahaki videoda görüşürüz.